Arkadaşlar yemin ediyorum bu Yaprak Dökümü nasıl bağımlılık yapan bir dizi ya. Yani ne zaman içine düşsem çıkamıyorum ben bu diziden. Ne kadar fena bir şey. Ya bak 14 senedir bağımlılık geçmedi yani. Nasıl bir dizi yapmışlar kardeşim ya. Yani o zamanlar bir saatmiş bir de tadında bırakıyorlarmış. Ne kadar böyle düzgün güzel bir iş yapmışlar, çıkarmışlar. O müzikleri, o oyunculukları nasıl böyle insanı içine çekip alıyor. Vallahi şu hiç içimden gelmeyen işler yapıyorum şu ara. İçimden gelmeyen işler yaparken bir taraftan da arkadan da Yaprak Dökümü çalıyor. Ay o kadar güzel oluyor ki. Vallahi bak böyle bütün şeyimi, sinirimi, stresimi, sıkıntımı <laughs> almıyor, arttırıyor gerçi ama bir şekilde iyi geliyor ya. Bilmiyorum, terapi gibi. Yaprak Dökümü dinlemek arkadan bana terapi gibi geliyor arkadaşlar. Ay şimdi 37. bölüm en böyle acılı bölümdür. Leyla sinir krizi geçiriyor, kardeşler birbirine giriyor, nişan atılıyor, bohçalar atılıyor. İşte Fikret evden kaçıp evleniyor falan. Cevriye Cadalos kaynana geliyor. Allah! <laughs> Bu Ali Rıza Bey'in başı dertten hiç kurtulmuyor. Hayır, hiç kurtulmuyor. O Hayriye de, Hayriye Cadaloz'u da Allah'ım hayırsızın önde gideni ya. Ne biçim bir aile, ne biçim Ferhunde'ye kızıyorduk. Ferhunde de bunlar anacım. Ferhunde de bu aileye çok bile yani. Şuraya bak. Leyla, Necla birbirinden beter ikisi de. Allah'ın belaları. Ay sinirlerim <laughs> bozuldu. Ya ne diyorum sinirlerim. Niye ben bu... Bak yemin ediyorum size bu Yaprak Dökümü'nü 3 kere bitirmişimdir ha. Arkadan dinleye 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 dinleye. Her seferinde de bir daha düşüyorum, bir daha düşüyorum içine ya. Çıkamıyorum ve de. O müzikleri, o oyunculukları. Böyle bir başka bir dizi var mı ya? Yok yani. Aşk-ı Memnu falan bu kadar sarmıyordu. Hayır. Yani bence Türk televizyonlarının gelmiş geçmiş bu kadar böyle, bilmiyorum, bir tek beni mi sarıyor ya? Var mı böyle başka bir ikinci bir dizi arkadaşlar? Böyle defalarca izleyen de benim gibi manyak da yoktur herhalde. Defalarca izleyen var mı? Yorumları beklerim arkadaşlar. Ay içim dert küpü oldu yemin ediyorum.